Herkese merhabalar. Bugün peekleme üzerine biraz konuşacağız. Şimdi peeklemenin mentalitesinden, e, doğru pozisyonlardan ve açılardan ve oyun mekaniklerinden bahsedeceğiz. Şimdi e, ilk önce oyunun mekaniklerinden başlayalım. Şimdi Counter Strike'da şöyle bir durum vardır. Karakteriniz sağ e, tarafına doğru daha fazla e, karakter, nasıl diyeyim size, yüzey hacmine sahiptir. Yani bir e, kalın bir çubuk olarak düşünün C S G O karakterlerini. Karakterin sağ tarafı o çubuğun yüzde altmışını oluşturuyorsa karakterin sol tarafı da yüzde kırkını falan oluşturuyordur. Şimdi bu ne demek oluyor? İşi biraz daha görselliğe dökmek açısından şimdi size şöyle bir şey anlatayım. Ee, belki kafanıza daha iyi oturur. Şimdi normal bir insanın hayatta görüşünü düşünelim. Şimdi boyunlar üzerinden konuşacağız biraz. Boynun tam ortasında aynı hizada bir kafa vardır ve insanın gördüğü açı düz bir şekilde böyledir. Aslında biraz daha yanlara doğru tabii bu şekilde görür ama hani ben anlatabilmek açısından böyle söylüyorum. Yani böyle de çizebilirsiniz gördüğü alanı. Mesela bunun taradığı alan atıyorum yüz seksen derece olsun. Şimdi C S'deki karakterlerin görünüşüne bakalım. Sanki boyundan biraz daha sağ tarafta duruyormuş gibi kafa. Hani normalde diğer adamın gördüğü açı şu şekildeyken bakın size, eee, o adamın gördüğü açıyı tekrar göstereyim şu şekildeyken, eee, C S'deki karakterin gördüğü açı hani bu kafa daha sağda olduğu için sağ tarafı daha fazla görüyormuş gibi anlayabilirsiniz. Yani burada iki tarafa da eşit bir görüş var ama burada sağ tarafa daha fazla yani. Hemen en basit örneğiyle göstereyim size. Şimdi mesela şurada bir tane adamımız olsun. Ee, bananaya peeklemiyor henüz. Ee, adamımızın gördüğü şey şu. Hani duvardan fazlasını görmüyor. Ve biz de burada bir A W P oyuncusu olarak şöyle duvardan çok ince kesiyoruz. Bakın şimdi ben bu adamın sol omzunu görüyorum ama adam beni hala göremiyor bu pozisyonda. Bunun sebebi dediğim şey, yani karakterin sol kısmı tam ort yani karakterin, e, kafası, görüş alanı tam ortada olmadığı için, sağa daha fazla yatık olduğu için böyle pozisyonlarda, e, siz, e, karşı düşmanı daha hızlı görebiliyorsunuz. Ama o sizi göremiyor. Şimdi onun perspektifinden bakın. Yani şurada ben istediğim kadar scope açayım, ben hiçbir şey göremem yani bu adamın baktığı yerde. Demek istediğim o. Yani mesela bıçağı sol elinize aldığınızda falan bu değişen bir şey değil. Sadece o görüntüyü değiştirir. O yüzden açılar burada çok önemlidir. Şimdi açılardan kastımız nedir? Şimdi sağ tarafımıza göre peeklememiz gerekiyor. İlk önce onu bir kafamıza koyalım. Her yerden sağ tarafımıza göre peeklememiz gerekiyor. Mesela şimdi söyleyeyim. Şu açı sol tarafa göre peeklenen bir açıdır. Mesela şu Bot, bot, botun arkasından mesela piklemeye çalışayım. Bakın sol taraftan pikliyorum buraya. Ama şimdi geliyorum buraya. Şimdi mesela burada C T'yi pikleyeceğim. Bu sağ taraftan piklenen bir açıdır ve doğru, doğru bir açıdır bu yani. Buradan piklersiniz mesela. Aynısını Inferno'da çok güzel bir örneği daha var. Hemen şuradan göstereyim. Ee, mesela şurada bir oyuncu vardır. Bu botu tam koyamadım. Normalde şöyle bakması gerekiyor buraya. Ama an-, anlayacaksınız şimdi. Burayı kesiyor, tamam mı? Siz de buradan boiler'dan atladınız. Shift basa basa geliyorsunuz. Bakın solu temizledin. Sağa geldin. Bak şu adam şu an seni göremiyor burada. Sen onun omzunu görüyorsun. Şu kafasını belki göremezsin. Ama sen bu adamın omzunu görüyorsun. Başlıyorsun sprey basmaya. Ama adamın gördüğü şeyi göstereyim size. Şuradan adam masum masum burayı kesiyor. Karakterinizin sol tarafı burada s-, adama gözüküyor ama siz yanlış açıdan piklediğiniz için, yani sol açıdan piklediğiniz için o sizi görebiliyor.
Ondan önce söylemem Peki bunu nasıl
Söylemem gereken başka şeyler de var. Mesela soldan piklediğimiz açı. Mesela bu soldan pikliyoruz buraya, değil mi? Ama burada mesela avantajlı, avantajsız durumda değiliz. Neden derseniz çünkü adam buraya çıktığında sizi görebilmesi için buraya kadar çıkması gerekiyor. O yüzden yani bu tarz pozisyonlarda mesela burada böyle, e, burada böyle. Hani bu, buralarda bir avantaj olmuyor. Anlatabilmişimdir umarım. Hani burada çünkü adam gelip sizi görebileceği bir olayı yok. Genelde böyle nasıl diyeyim size, köşe pozisyonlarında bu dediğim olay gerçekleşir. Hani mesela şu açıdan, şu açıdan ben karşıdan gelen teröristi daha çabuk görürüm. Çünkü bak ben sağdan pikliyorum. Buradan gelen terörist soldan pikliyor. Shift'le geldi adam. Bak şu an, şu an tam şu esnada ben onu gördüm. O da benim omzumu gördü. O yani ateş etmeye başlayıp reaksiyon verene kadar ben sıkmaya başladım. Belki de onu öldürdüm. En doğru piklen, e, piklenmesi gereken en doğru açılar köşeleri, tamam mı? Köşeleri sağınıza verdiğiniz açılardır. Mesela buradan dediğim gibi şu keskin köşe, tamam mı? Kıvrılan bir köşedir. Bunu sağ tarafınızdan piklemek en doğru açıdır sizin avantajınız açısından. Yani dediğim gibi bu şekilde pozisyonlar da alabilirsiniz tabii. Ama bunun sayısızca örneği var. Ee, bir tane de F P L'den ben size klip koyacağım. Ee, az sonra da antrenmandayken göstereceğim. Umarım daha iyi anlayacaksınız.
Vector, he peeking Vector.
Bakın burada gördüğünüz gibi adam hiçbir şekilde Jamppi'yi göremiyor ama Jamppi adamı görüyor.
Jumping.
Hatta dalga da geçiyor. Ve bunu yaptığı yer F P L, yaptığı adam da Plesen yani.
Var monster.
Mesela bir örnek daha. Şimdi yavaşça pikliyorum. Bakın şu an bot scope, scope açtı. Ben şu an ama hiçbir şey göremiyorum. Bakın daha yeni gördüm adamı, görüyor musunuz? Ben şuradayken bot scope açma sesi veriyor bakın.
Şu an bot beni görüyor ama ben hiçbir şey göremiyorum. Ama mesela açıyı genişletirsem biraz daha hani o avantaj düşüyor. Yani o yüzden e, sol taraftan peeklediğiniz açılarda e, açıyı genişletmeye bakın. Yani daha gerisinden peeklemeye çalışın açının. O zaman avantajı karşı tarafın kaybolacaktır. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? Nasıl avantajlı konuma geçebiliriz? Şimdi bunun için birkaç yol var. Dediğim gibi ilk önce açıları, haritalardaki açıları bilmeniz gerekiyor. Yani mesela buradaki açıdan şöyle shift'le peeklenmeyeceğini bilmeniz gerekiyor. Çünkü siz şu esnada ben adama gözüktüm. Bak daha çıkmadım. Şu an adam beni gördü. Tam şu esnada adam beni gördü yani. Ben adamı hala göremiyorum. Adam beni gördü. Vurdu kaçtı. Yani bu şekilde shift'le peeklemek yoktur. Eğer bir vs bir, iki vs bir clutch pozisyonlarında kalmadıysanız. Bu benim söylediğim sadece oyunun mekaniklerini açıklamak anlamında. Yoksa hani beş vs beşte gidip ya da bir vs birde böyle ses vere vere sağa sola peeklemeyin. Demek istediğim o yani. Şimdi, şimdi doğru peek nasıl atılır? Ee, xantares peek dedikleri olay aslında biraz da buna dayalıdır. Şimdi e, C S'de peekleyen kişinin avantajı daha fazladır. Neden derseniz çünkü e, cross koyup bekleyen adamın reaksiyon vermesi gerekir ve bu monitörüne de bağlıdır bunun. İşte bu yüzden iki yüz kırk hertz, üç yüz altmış hertz monitörlü oyuncular daha avantajlıdır. Çünkü buradaki piksel çizimi üç yüz altmış hertz'li monitör adamda daha hızlı gerçekleşir. Daha hızlı gerçekleştiği için buradaki adam bunu daha hızlı görür. O zaman da daha hızlı vurur. Yani bu üç yüz altmış hertz monitörün olayı tamamen budur yani. Peeklerkenki avantajınızdır vesairedir. Şimdi size nasıl peeklemeniz gerektiğinden bahsedeyim biraz. Şöyle, şimdi harita bilgisi burada çok önemli tabii. Şimdi ben burada mesela şuraya cross koyacağımı biliyorum. Çünkü buradaki açıdan adamın o şey peekleyebileceğini biliyorum. Bunu tecrübeyle kazanırsınız, başka şekilde değil. Şimdi ilk önce bir pre-cross koyarsanız duvarın üstüne. Ondan sonra iki üç tür peekleme tarzı vardır. Birincisi şöyle koyarsınız. A'ya böyle basılı tutup hard bir şekilde, hani bayağı böyle nasıl diyeyim size, böyle swing derler buna. Hani bu şekil böyle geniş peeklersiniz. Bir tanesi böyle hemen crouch peek, dar peek vardır. Bir de XANTARES'in hazırladığı gibi şu şekil peeklersiniz hızlı bir şekilde. Adamın tek gördüğü sizin şurada işte geldi, eğildi, kafa attı. Hani bu şekil seri peeklemeniz gerekir. Mesela peekledim. Mesela peekledim. Mesela peekledim. Bak mesela ama şuradaki açıya swingleyerek peekledim şu an. Yani bunun da avantajı vardır size yine koşarken.
Flash.
Wait.
Bakın mesela burada ilk önce omzunu görüyor.
Cannot. I'm flashing the balcony for you.
Zaten bir kere
Yeah, I can boost you on ladder if you want.
I have a bad position.
Hallzerk de diyor burada kötü pozisyonum var diyor. Ve burada gelip XANTARES'ten
Yeah, yep.
I smoke.
Boost you on ladder.
tek mermi yiyor.
Wait.
Burada gördüğünüz üzere şimdi xantares zaten burayı görüyor. Görmese bile, hani böyle bir açı olmasa bile zaten hazırlanışı bakımından bakın.
Baba.
Cannot.
Eğimini ilk önce duvarın arkasına koyuyor. Ardından mesela burada shift'le peeklemiyor. Çünkü burada shift'le peeklemesine gerek yok. Zaten hem oyuncuyu biliyor hem de çok yakın pozisyon. O yüzden D ile hafif sağa doğru swingleyip ondan sonra bir mermi atıyor. Yani tık.
I'm flashing the balcony for you.
Tek mermi.
Yeah, I can.
Bu pozisyonda böyle mesela. Ama farklı pozisyonlarda crouch peek atması onu daha hızlı peekletiyor.
Wait.
Şimdiki pozisyonda da iyi izleyin. Şimdi xantares burada pre-cross'u koymuş. Yani adamın burada minibüsün üstünde olabileceğini tahmin ediyor. Ve burada crouch peek atması lazım. Çünkü geniş peek attığında A W P'ye reaksiyon, yani burada tutan veya oyuncuya reaksiyon imkanı verebiliyor. Ama burada reaksiyon imkanı vermemek için crouch peek atıyor. Şimdi crouch peek'in olayı da budur. Siz eğiminizi koyduktan sonra C T R L'ye bastığınız ilk anda eğiminiz sıfırlanır ve attığınız ilk mermi eğiminizi koyduğunuz yerden itibaren başlar gitmeye. Burada da e, xantares'in crouch peek atması, xantares peek diye adlandırılan şey de aslında budur. Şimdi dikkatli izleyin.
Let's go.
Gördüğünüz gibi burada eğilerek peek attı ve direkt pre-cross'la koydu.
Flashing. Flashing again, push out. Boom.
Hani bu hem harita bilgisiyle hem de e, peekleme hızıyla, yani tecrübeli olacak bir şeydir. Şimdi burada Magix, Magix'in e, P
Smoking palace A.
I think it's A.
O V'sinden izliyoruz.
B. Or B.
Gördüğünüz gibi yapacağı hiçbir şey yok. Yani direkt burada pre-cross'u koydu
Smoking palace A.
I think it's A soon.
ve burada gördü. Şu an zaten xantares ilk mermiyi attı. Hani bıyıklı amcanın sıfata bak, ağzındaki dişleri gözüküyor. Öldü yani şu an bu adam.
B.
E, bu videoda bu kadardı. Umarım aklınızda hiçbir soru işareti veya anlamadığınız yer kalmamıştır. Eğer varsa muhakkak yorumlar kısmında belirtin. Yani unutmamanız gereken şeyler karakterin modellemesi sağa doğrudur. Sağ açıdan peeklemeniz gerekir ve peek, e, eğer sol açıdan peekliyorsanız açıyı genişletip daha geniş peeklemeniz gerekir, e, köşelerden, köşe pozisyonlardan. Ona göre siz ayarlarsanız zaten e, videonun sonunda izleyeceğiniz, hatta şu anda da izlediğiniz e, peek videolarında bazılarında göreceksiniz. Botlar beni görmeden önce ben botları görüyorum. Hani bu tarz workshop maplerinde de e, çalışabilirsiniz. Bunun size faydası çok büyük olur. Hem peekleme açısından hem harita bilgisini öğrenme açısından hem de şu an anlattığım konuyu anlama açısından. E, haritanın da workshop şu an oynadığım e, haritanın da linkini açıklama kısmına bırakırım. Umarım video işinize yaramıştır. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen esirgemeyin. Herkese sağlıklı günler.
In the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open.